Merhabalar. Bugünkü kargomuz Kent Kitap'tan geldi. Kent Kitap'tan geldi dediysem de yani Kent Kitap'tan ben istedim. Kent Kitap'ın yöneticisi Mehmet Ali Erdem Bey'e rica ettim. Hocam dedim, sen kitap gönder bana dedim ya, YouTube'da tanıtım yaparız, orada en azından video çekeriz, kitapları orada duyururuz dedim. Sen bana niye kitap göndermiyorsun dedim. Kitap ya hocam dedi, senin video kanalını kim izleyecek ya dedi. YouTube'daymış, şuradaymış, buradaymış, kanalın takip edildiği bir etki çevresi yok dedi. Boşu boşuna sana ne kitap göndereceğim dedi. Ya öyle deme dedim. Ben patlar videolar ya dedim, sen onlar uzun vadeli, kısa vadeli düşünme. İlk zamanlar kimse duymuyor ama ileride dedim çok değerlenecek o videolar <laughs> dedim. Öyle deyince hadi kırmayayım dedi. Kent Kitab'ın son kitaplarını göndereyim hocama dedi. Ve bana Kent Kitap markası ve diğer markaları altında yayınlanan kitaplarını gönderdi. Şimdi ben de tek tek kargosunu açarak o kitapları size tanıtacağım. Kısa intibalarımı paylaşacağım, yorumlarımı yapacağım. Evet, bakalım. Kitaplar bunlar. Bana da sürpriz. Tek tek açıyorum. İlk kitabımızın adı Patates. Patara Yayınlarından AslanTolga Öcal tarafından kaleme alınmış bir öyküler. Patates ilginç, tek kelimelik çarpıcı bir isim taşıyor Patates isimli kitap. Kısa öykülerden oluşuyormuş. Hayatın sıradan detayları bazen en ilginç hikayelerin kapısını aralar. AslanTolga Öcal'ın kaleminden çıkan Patates, okuyucuya gündelik yaşamın içinden tesadüflerle ve derin düşüncelerle örülü bir yolculuğa çıkarıyor. Bu kitapta birbirinden farklı öykülerle dolu bir dünya keşfedeceksiniz. Her bir kısa öykü hayatın tadı tuzu olan basit anların ardındaki derin anlamları sorgularken sıradanlıkta gizli olan güzellikleri gün yüzüne çıkarıyor. Zaman zaman sürrealist anlatılarla donatılmış öykülere de yer veren kitap bunları da yine hayatın olağan çerçevesinde ele alıyor denmiş. on iki farklı öykünün taşlı yollarında gezinirken herkesin kendinden bir şey bulabileceği, bulunca da en çok o öyküyü seveceği bir eser sunan yazar, hayatın büyülü dünyasında unutulmaz bir yolculuk vaat ediyor. Kim bilir, Patates belki de evrensel bir öykü demetine dönüşüyor şeklinde yazılar var. İç sayfa çok güzel yalnız. Şu kapa- kapağın iç sayfası güzel desen var. AslanTolga Öcal bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da doğdu.
Orta ve lise eğitimini Saint Michel Fransız Lisesi'nde, lisans ve lisansüstü eğitimini ise İstanbul Üniversitesi'nde tamamladı. iki bin bir yılında araştırma görevlisi olarak akademik hayata atılan Öcal, halen Marmara Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünde profesör olarak görevini sürdürmektedir. Kariyeri boyunca pek çok akademik yayına imza atan Öcal, elinizdeki bu kitapla okurlara ilk kez kısa öyküleriyle hitap etmektedir. Evet, Aslan Tolga Bey eşi Simge Hanım'a ithaf etmiş bu kitabını. Daha yeni Ocak iki bin yirmi beş basımlı. İçinde kaç öykü var demiştik? on iki farklı öykü var. Öykü isimleri de güzel. Çarpıcı. Yalan Üzerine, Erdal'ın Terası, Dolu Mu, Bu Sefer Değil, Uyku Terörü, Kedi Gözü. İlginç öykü isimleri var. Kitaptaki öykülerin uzunlukları da her biri onar sayfa, on iki sayfa falan. Çok uzun değil, kısa da değil. Tam kıvamında, tadında bir anlatım sunuyor gibi geldi bana Patates isimli kitap. Toplam yüz kırk altı sayfa. İçerik, tasarım yönünden ve bize vaat ettikleri bakımından umut verici bir eser. Keyifli okuyacağım. Aslan Tolga Öcal Bey'in de yeni çalışmalarını ilgiyle bekliyoruz. Tanıtacağımız ikinci kitap Kayıp Palto. Selçuk Alkan Bey'in kaleminden. Selçuk Alkan deyince benim aklıma hemen yazarlık üzerine eğitici, öğretici bir kitabı vardı Selçuk Alkan'ın. Onu okumuştum, satın alıp okumuştum. Yazarlık üzerine araştırmalar yaptığım esnada oldukça faydalı bir eserdi. Ee, Selçuk Alkan verimli bir kalem, romanlarıyla da daha önce ön plana çıkmış bir yazar. Bakalım Kayıp Palto ne tarz bir kitap? Selçuk Alkan'ın Kayıp Palto adlı öykü kitabı varoluşun karmaşık doğasını sorgulayan bir edebi keşif. Bu eser yalnızca kaybolmuş eşyasının peşinden koşan bir bireyin hikayesini anlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda insanın içsel yolculuğunu, düşüncelerini ve duygularını derinlemesine inceliyor. Eser yalnızca edebi bir deneyim değil, aynı zamanda okuyucunun kendi yaşamına dair sorgulamalar yapmasını teşvik eden bir başvuru kaynağıdır. Kayıp Palto hayatın içindeki kayıpları ve keşifleri ele alırken okura düşünsel bir zenginlik ve içsel bir yolculuk vaat ediyor. Güzel, iddialı bir arka kapak yazısı. Kitabın da bunu, Kent kitabın herhalde farklı böyle desenler var. Bu ilginç. Ee, ilk sayfasını açtığımda içindekiler kısmında Bir sürü küçük öyküler var. Yani bunlar anladığım kadarıyla her biri üç sayfa, dört sayfa böyle minimal tarzda yazılmış öyküler. Patates kitabımızdaki öyküler on sayfa, on iki sayfaydı. Burada üç sayfa, dört sayfa. İçinde bayağı çok öykü var. İçindekiler sayfası iki sayfa sürüyor yani. Kitap toplam iki yüz dört sayfa. Selçuk Alkan Bey bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Üsküdar'da dünyaya gelmiş. beş yaşındayken ailesiyle birlikte Almanya'ya gitmiş. İlk ve orta öğretimini Hof an der Saale kentinde tamamlamıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında ailesiyle birlikte yurda dönen yazar lise ve üniversite öğrenimini İstanbul'da tamamlamıştır denmiş. Selçuk Alkan dediğim gibi verimli bir yazar. Yayımlanmış eserleri burada yer alıyor. Birçok eseri var. yirmiden fazla eseri var. Romanlar, öyküler, çocuk kitapları, çeviriler. Bildiğim kadarıyla Selçuk Bey editörlük de yapıyor. Özenli bir kalem yani. O nedenle Kayıp Palto isimli eserde niteliğin düşmeyeceğini ve kaliteli bir öykü evreni bize sunacağını ben büyük ihtimalle kanaatim var. Çünkü neden derseniz bunca usta bir yazar çalı kalem yazmaz. Muhakkak ustalığını bu kitabında ortaya koymuştur diye düşünüyorum. Selçuk Alkan Bey'in bu kıymetli eserini de ilgiyle okuyacağım. Diğer kitabımız İsa'nın on iki Tuhaf Öyküsü, İsa Avcı. Patara Kitap etiketiyle yayınlanmış. Lotus Yayıncılığa bağlı bir marka Patara Kitap, yine Kent Kitap gibi. İsa Avcı isimli yazarımız bu anladığım kadarıyla ilk kitabı. Özgeçmişi kısa yazmış özgeçmişini. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Denizli'de doğdu. İlk ve orta öğretimini burada tamamladı. Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde ikinci üniversite mezun oldu. Denizli'de yaşıyor şeklinde kendini kısaca bahsetmiş. Beni eserlerimle ön plana çıkarın, beni eserlerim içeriğiyle daha iyi tanırsınız şeklinde düşünerek özgeçmişini kısa bırakmış. Yazarımızın ithaf sayfasında üç isim var. Emir, Elif ve Emin. Bu kişilere ithaf etmiş. Kitapta on iki öykü var, adından da anlaşılabileceği gibi. Öyküler burada orta seviyede beş altı sayfalık, yedi sayfalık öyküler. Öykülerin türü konusunda bir fikrim yok ama anlatım tarzları böyle diyalogları gördüğüm kadarıyla diyalog yoğun bir anlatımı ve tasvirlerini ön plana koyan bir anlatım sergilemiş gibi gözüküyor. Arka kapağını da size kısaca okuyayım. İsa Avcı'nın İsa'nın on iki Tuhaf Öyküsü, hayal gücünün sınırlarını zorlayan ve sıradan yaşamların içindeki tuhaflıkları ustaca işleyen bir eser. Bu kitapta her biri benzersiz ve düşündürücü on iki öykü sizleri bekliyor.
Tuhaflıklar ve sırlarla dolu öyküler olduğu belli. Bu tür öyküleri, gizem dolu öyküleri ben çok severim. O nedenle İsa Avcı'nın bu kıymetli eserini beğeniyle, ilgiyle okuyacağım. Kapak tasarımı da çok güzel yalnız. Böyle farklı imgeler var. Şöyle yakından bakıldığında özenli bir kapak tasarımı var. İçeriği de son derece dolu bir kitap. İsa Avcı'nın eseri. Sıradaki çalışmamız İfadesiz. Bir terapistin kaleminden. Solin. Solin ismi bir takma isim herhalde. Yazarımız gizemli bir yazar. Bakalım yazarın özgeçmişi hakkında bir bilgi yok kitabın içinde. Patara Yayınları etiketiyle yayınlanmış Kasım iki bin yirmi dörtte psikiyatristin notları şeklinde gidiyor. Hiçbir romana benziyor, böyle farklı psikolojik tahlilleri ön plana koyacak, terapilerin ilerlemesi şeklinde giden farklı bir içeriğe sahip gibi gözüküyor. üç yüz doksan sayfalık hacimli bir eser. Arka kapağını okuyalım, belki biraz daha ilk elden bilgi ediniriz. Bu derin roman insanın iç çatışmasını konu ederek ötekileştirmenin acımasızlaştıran döngüsüne ve insanlık tarihinin en ezeli sorununa açıklık getiriyor. Üstünlük arayışı. Amerika'da önemli bir şirketin ajanı olan Daniel, iki farklı kimliğin çatıştığı yorgun bir kahraman. Sevgilisi Lara ve en yakın arkadaşı Yarden ile olan ilişkisi onun karmaşık duygusal dünyasının bir yansıması. Yani anladığım kadarıyla hem psikolojik tahliller var hem aksiyon ve heyecan da vardır diye tahmin ediyorum. İfadesiz yaşamın karmaşık gerçeklikleri arasında kaybolmuş bir adamın hikayesi. Yüzyıllar öncesine dayanan sırlar ve kadim sorunlarla okuyucuyu sonuna kadar merak içinde tutacak sürükleyici bu eser insanın ikilemlerine ışık tutuyor. Şimdi arka kapak gizem, ön kapak hakeza yine gizem. İçerikte yazar hakkında bilgi yok. Yani belli, merak içinde okuyacağım. Şimdi benim için kapalı bir kutu, yazar hakkında bir yorum yapamadım. Kitabın içeriğini de okumadan çok size anlatamam. Arka kapakta anlatmış ama orada da böyle bir kısa tanımlar dahilinde anlatmamış, soyut ifadelerle anlatmış. O yüzden heyecanla okunacak bir kitap olduğu belli. Bakalım Solin isimli yazarımızın bu kitabını beğenecek miyiz, göreceğiz. Sıradaki kitabımız Kent Kitap etiketiyle yayınlanmış. Kitabın adı Sakura'nın Gözyaşları. Kırık Kılıç alt başlığıyla yayınlanmış. Yazarımız Türker Deniz. Yine başarılı bir kapak kompozisyonu var. Samuray Kılıcıyla bir Japon efsanesini andıran bir ifade tarzı ön plana çıkmış. Arka kapağı okuyalım hemen. Sakura ağacı yavaştan yaprak açan fakat hızla dökülen, İlkbahar kendisini feda ederek müjdeleyen, ölümün yaşamdaki temsilcisi, kocaman, buruk, ölü bir kalbin başkalarına hayat verip inadına atması, rüzgarın yapraklarını alışını tebessümle izlemesi, koca kainattaki onlarca ağaçtan sadece birisi. Onun da geçimini topraktan tıpkı bir zakkum, bir elma ağacı gibi, fakat ne zehir üretir ne de meyve. Onun daha kutsal bir görevi vardır. Kendisini anlamak isteyen gönüllere şifa olmak. İşte bu kitapta Sakura'nın yaşamıyla bağdaşan bir savaşçıyı tanıyacaksınız. Ölmeden önce ölen, gülmeden önce ağlayan, başkalarının gözünde onursuz sayılan, takdire şayan onursuz kahraman. Onun hikayesi belki de yüzyıllar sonra dile geldi. Kader bu hikayeyi gözyaşlarıyla süsledi. O gözyaşlarıyla ki acıda da insanı bırakmaz, mutlulukta da. Sakura bu savaşçı için ağlayarak yaprak döktü. Fakat bir ağacın tek görevi dökülmek değildi. Arka kapak şiirsel bir anlatımla romanı tanımlamaya çalışmış ama benim kafamdaki işaretlerini gidermedi arka kapak yazısı. Ama kitabın adı ve kapağı iddialı. Arka kapak yazısı merakımı daha da arttırdı. Yine iç kapakta temayla alakalı güzel bir resim var. Türker Deniz isimli yazarımız hakkında bir bilgi var mı? Gördüğüm kadarıyla Türker Deniz adlı yazarımız özgeçmişini kitaba koymamayı tercih etmiş. Yazarımız hakkında bir bilgi edinemedim. İç sayfada bir kısa bir tanıtım yazısı var. Belki oradan bir ipucu ediniriz diye onu da okuyacağım size. Kitap sonbaharı yaşamış tüm gönüllere ithaf edilmiş. İç sayfadaki yazı da şu şekilde. Bazı hikayeler kötü, bazı hikayeler ise iyi biter. Şimdi anlatılacak bu hikaye yürekleri cesaretlendirmeye ve umut olmaya çalışacaktır. Çünkü insan bazen umuda ve güzel bir yüreğe ihtiyaç duyar. Bu hikaye tamamen kurgu olmakla birlikte aslında bir iç dökmedir. Bu kitabı yazmama vesile olup hayatıma giren iki iyi veya kötü her insana şükranlarımı sunuyorum. Dilerim ki bu hikaye sadece okunmaz, yüreklere de dokunur diye yazar buradaki kitabı yazış gayesini ortaya koymuş. Kitap üç yüz yirmi dört sayfa ve kitabın sonunda da ilginç bir not var. Birinci kitabın sonu diyor. Yani hikaye ucu açık bırakılmış, devam kitaplarına da yol açabilecek ilginç bir serüveni barındırıyor Sakura'nın Gözyaşları. Türker Deniz'in bu kıymetli eserini merakla okuyacağım.
Sıradaki kitabımız Serdar Yeşilyurt'un Ve Ben Beni Anladığımda adındaki eseri bir içsel keşif romanı alt başlığıyla yayınlanmış. Patara Kitap etiketiyle çıkmış. Beşinci baskı ibaresi var kitapta. Gold Angel Awards iki bin yirmi iki yılın en ilham veren yazarı ödülü, ödüllü bir esermiş aynı zamanda. Yine güzel bir kapak. Farklı bir imge oluşturan modern tasarımlı bir kapak. Serdar Yeşilyurt'u ben şöyle tanıyorum, gıyabında tanıyorum. Serdar Yeşilyurt bildiğim kadarıyla iyi bir kişisel gelişim uzmanı. Onun kişisel gelişim üzerine zaten bu kitap da bir içsel keşif romanı. Diğer kitapları da var bu tarzda. Çöp Kamyonu Beyinler adlı oldukça nitelikli bir kişisel gelişim kitabı vardı Serdar Yeşilyurt'un. O kitabın editörlüğünü ben yapmıştım. Oradan bir birbirimiz hakkında bilgi sahibi olmuştuk. O kitap da aynı yayın evi tarafından yayınlanmıştı. Ee, Serdar Yeşilyurt'un kalemine kefilim yani. Nitelikli bir yazar olduğu konusunda ben editörlüğünü yaptığım için o konuda bir tereddütüm yok. Bakalım bu kitabın arka kapağını bir göz atıp bu kitabın ne hakkında olduğunu biraz fikir sahibi olalım. Ölmeden dirilmek olur mu? Yok olmadan var olmak. Kendini kaybetmeden kendini bulup kendine gelebilir miydi insan hiç? Parçalanmadan, kırılmadan ve dağılmadan toplanabilir miydi bir şey? Karışmadan ve karmaşıklaşmadan sadeleşmenin anlamı olur mu? Yaşamış olur mu ki şu halde insan? Yani ilginç sorularla derinlikli e, varoluşsal sorunları arka arkaya dizmiş. Yaşanmaya değmiş bir hayatı bırakabilir miydi geride? Düşmeden ve o yolda düşmeden, yaralanmadan, acılarla boğuşmadan ve kendi yaralarını saramadan ifadesiyle kitabımızın arka kapağı tamamlanıyor. Burada arka kapak yine oldukça geniş çağrışımlı ifadelerle bizi kitabın içeriğini merakla okumaya sevk ediyor. Serdar Yeşilyurt'un bu eseri Montaigne'in bir alıntısıyla açılıyor. Kendimizle aramızdaki fark bir başkasıyla aramızdaki fark kadar büyüktür. Hakikaten güzel bir ifade. Yani ciddi bir motto. Ön söz. Değerli okuyucu diye başlayarak Serdar Yeşilyurt iki bin yirmi üçün ilk gününde bir ön söz kaleme almış kitabı hakkında ve bu üç sayfalık ön söz kitabın başında yer alıyor. Sonra bir giriş bölümü var. Giriş bölümünün ardından da olaylar gelişiyor.
Bu eser de günümüzde özellikle ön planda olan insanların kendini sürekli geliştirmesi ve bir önceki güne göre her gün yeni bir şey öğrenmesi gerektiğini temel felsefe edindiğimiz günümüzde mutlaka okunması gereken eserlerden biri olarak görüyorum. Dediğim gibi Serdar Yeşilyurt'un daha önceki çalışmalarıyla zaten kendini ispat etmiş bir yazarımız. Bu kitabıyla da bir içsel keşif romanı olarak hepimize farklı bir öneri sunacaktır. İlgiyle okuyacağız. Sıradaki kitabımız Karanlık Patiler. Bünyamin Tan, roman. Kent Kitap etiketiyle yayınlanmış. Kent Kitap kapağı, yani korku gerilim tarzı bir kapak gibi oldukça e, gizemli bir kapak oluşturmuş. Çok başarılı bir kapak. Yani şahsen bu kapağı görsem direkt kitabı alma isteği bende uyanır yani normal şartlarda bir okur olarak. Arka kapağına bakıyoruz. Kediler ölümle ilgili gizemli ve derin anlamlar taşıyan varlıklardır. Çoğu kültürde kedilerin yaşam ve ölüm arasında bir köprü olduğuna inanılır. Eski Mısır'da kediler ölüm tanrısı Anubis'in emanetiydi ve ölülerin ruhlarını öbür tarafa taşıdığına inanılırdı. Ancak kedilerin ölümle ilişkisi sadece mitoloji ve efsanelerle sınırlı değildir. Gerçek hayatta da birçok insanın yaşamındaki önemli dönemeçlerde veya ölümle yüzleştiğinde kedilerle karşılaşması yaygındır. Kediler sakin ve dingin tavırlarıyla ölümün doğal bir parçası olan geçiş sürecinde insanlara destek olabilirler. Bununla birlikte bazı kültürlerde kediler ölümün habercisi olarak da görülür. Özellikle siyah kediler batıl inançlarda kötü şans veya ölümün yaklaştığına dair işaret olarak algılanabilir. Ancak bu sadece mit ve batıl inançlardan kaynaklanan bir algıdır ve gerçekte kedilerin ölümle ilişkisi daha karmaşıktır. Bu romanda genç bir tıp öğrencisinin ölen kedisiyle yaşadığı paranormal deneyimler anlatılırken kedilerin kötücül varlıklar ve ölümün karanlık yüzüyle olan ilişkisi kurgu metin üzerinden aktarılmaktadır. Son derece çarpıcı bir içerik. Kedilerin farklı içsel enerjiler yaydıklarını ve bunu bir roman boyutunda anlatmayı hedef almış bir kitabı görmek beni şaşırttı, sevindirdi. İddialı bir çalışma. Mayıs iki bin yirmi dörtte yayınlanmış. Yazarımız Bünyamin Tan kitabını kızı Birce'ye ve oğlu Dağhan'a ithaf etmiş. Bünyamin Tan Bey'in daha öncesinde bir romanı var. Üç hikaye kitabı var. Bir seçkide yer almış.
bir Şubat bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Eskişehir'de doğmuş Bünyamin Tan. Lisansını Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamlamış. Eski Türk Edebiyatı alanında yüksek lisansını da yine aynı üniversitede tamamladıktan sonra Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na atanmış. Daha önce birçok çalışmada kendi tecrübesini ortaya koymuş, ilgi alanları geniş bir yazarımız. Aynı zamanda Fabisat'ın iki bin yirmi bir yayınlanmamış öykü dalında Öykü Başarı Ödülü kazanmış bir yazar. Kitabımız iki yüz elli beş sayfa. Heyecanlı bir içerik barındırdığı belli. Kitabımızın en sonunda yazar güzel bir okurlara güzel bir hizmet sunarak ileri okumalar için kitap tavsiyelerinde bulunmuş burada. Kendi faydalandığı kaynakları da bir nevi belirtmiş yani. Kapağıyla, içeriğiyle, okura vaat ettikleriyle merakla okunacak bir kitap. Karanlık Patiler, Kent Kitap etiketiyle yayınlandı. Sonuncu kitabımız ise Polat Onat'ın Tüm Kediler Uzaylıdır isimli kitabı. Kent kitabında şöyle farklı bir tercih olmuş. Son dönemde yayınlanan iki kitabı kediler üzerine, kapağında kedilerin yer aldığı çalışmalar. Tüm Kediler Uzaylıdır Polat Onat'ın kitabı. Bu kitabı tanıtmayacağım abi. Vallahi bu adamın kitaplarını tanıtmaktan gına geldi bana. Açın bir sürü daha dün bu geçen gün yine bu adamın kitaplarını, bu adamın kitapları tanıtmakla yani baş edemedim ben. Ne okur baş etti ne kendi baş etti. Yani e, bu e, kitap kediler hakkında yani. Bence okumayın. Diğer kitapları ben tavsiye ediyorum size. Bunların hepsi birbirinden değerli kitaplar, değerli kalemler. Ama Polat Onat artık biri bir dur desin yani. Adam yazıyor, çiziyor, yayınlıyor, okuyor mu? Okuyor. Kimsenin okuduğunu da sanmıyorum ha. Yani ama ne artık neyse bu bazı yayıncılar bu adama bir prim veriyorlar yani. Artık rica ediyorum bu olayı bir durdurun. Bu kitabı da okumayın. Tanıtmayacağım abi. Tanıtmıyorum. Polat Onat'ı da tanıtmıyorum. Kitabını da tanıtmıyorum. Boş verin o kitabı. Diğerlerini okuyun. Evet. Bugünkü kitap tanıtımımı burada neticelendirdim. Umarım en azından sizlerden ricam ya hepsini alamazsınız muhakkak. Kendi ilgi alanınızı, kendi e, beğeni beğeninize uygun olacağını düşündüğünüz eserlerden seçin. Şuradan üç tanesini alın ya. Üç tanesini alın. Ne tutar yani? Tutsa tutsa kargo dahil üç yüz lira, üç yüz elli lira olsun. Yani iki günde tavuk döner yemeği verin be kardeşim. Biraz bazı şeylerden kısın yani. Kitaba biraz bütçe ayırmak lazım dostlar. Neyse.
Uzun bir video oldu. Umarım sonuna kadar dinleme sabrı gösterebilmişsinizdir. Gösterdiyseniz de siz kazandınız be kardeşim. Ben bir şey mi kazandım yani? İki kitap öğrendiniz yani. Boş beleş videoları izlemeye, YouTube'da yok kıvır zıvır dandik videolara like atmaya varsınız. Böyle kültür sanat olunca aman hocam ya sıkıyor ya. Bırakın bu işleri abi, biraz artık kendinizi geliştirin, gözünüzü seveyim ya. Bunu sadece ben yapmayayım yani. Çevrenizde biraz bir şeyler okuyarak, biraz bir şeyler şey yaparak kendinizi geliştirmenizde fayda var. Sonra iyi olursunuz yani, kendi kafanız rahat eder. Yani sanal dünyanın bizi alıştırdığı o hayal aleminden çıkmak lazım. Neyse bu kadar da siz de herhalde biz ne yapacağımızı biliriz hocam. Sana mı soracağız ya diyorsunuz haklı olarak. O nedenle ben artık konuşmayı burada kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.